Teknologlardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir toplantı uygulaması olan Meet uygulamasını iOS tarafında inceleyeceğiz. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah yaptığınız ve yapacağınız ibadetlerinizi kabul eylesin. Oruçlarımızı kabul eylesin inşallah. Bir dahaki seneye ulaşmamızı nasip eylesin diyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, çevrenizle paylaşmayı, bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve videomuza geçelim.
Sosyal medya klasörü düzenleme modu.
Evet, uygulamamıza giriş yapacağız.
Da ara Turkcell ara sayfa say Gemini Meet Smith diğer seçenekler düğme.
Evet arkadaşlar, ben daha önce oturumumu açmıştım. Ee, siz ilk başta oturum açmanız gerekecek. Bir Gmail hesabınızda oturum açabilirsiniz. Gmail hesabınız yoksa e, Gmail hesabı oluşturup oturumunuzu açabilirsiniz. Ekranımızı tanıyalım. Neler varmış?
Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçenekler.
Kişi arayın arama alanı.
Buradan kişi arayın. Arama alanı.
Home screen view start new meeting button düğme.
Bunu bilmiyorum.
Toplantıları yenile düğme.
Burada toplantılarımızı yenileyebiliyoruz.
Hesap ve ayarlar. Abdur son etkinliğiniz burada gösterilir.
Hesap ve ayarlar. Bu Google hesabımızdaki olan ayarlar. Orayı geçtim. Bir sonraki yerimizde
Son etkinliğiniz burada gösterilir.
son etkinliğiniz burada gösterilir diyor.
Son etkinliğiniz burada gösterilir.
Tıkladığımda bir şey yok. Eğer altında toplantımız varsa onu gösterecektir.
Yeni düğme.
Buradan yeni diyor. İstersek program, grup görüşmesi vesaire oluşturabileceğimiz bir alan.
Yeni düğme.
Başka bir şeyimiz de yok.
Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklerden başlayalım.
Ayarlar düğme.
Ayarlar, Meet'te gizlilik, yardım, geri bildirim ve menü kapat olarak geçiyor.
Meet'te gizlilik düğme. Yardım düğme. Geri bildirim düğme. Menü kapat düğme. Ayarlar düğme.
Ayarlardan devam edelim.
Bitti düğme. Ayarlar. Abdurrahman Kaya. Ara, telefon numaranızı ekleyin düğme.
Evet, e, ilk seçeneğimiz burada yine olduğu gibi Google hesabımızda olan e, bir bölüm. Buraya girmeyeceğim dediğim gibi kişisel bilgilerim olduğu için.
Telefon numaranızı ekleyin düğme.
Buradan telefon numaranızı ekleyin diyor. E, ben eklemedim. Siz isterseniz telefon numaranızı ekleyebilirsiniz.
Genel düğme.
Genel ayarlarımız, geçmiş, bildirimler, mesajlaşma, eski e, Meet hesabıyla alakalı bir durum.
Geçmiş düğme. Bildirimler düğme. Mesajlaşma düğme. Arama eski düğme.
Ee, devam edelim.
Varsayılan uygulamalar, düğme.
Varsayılan uygulamalar hakkında şartlar ve gizlilik diyor.
Hakkında, şartlar ve gizlilik, düğme.
Evet. Genel ayarlarımızdan başlayalım.
Abdurrah telefon genel, düğme. Ek teşhis bilgilerini raporla, açma veya kapatma düğmesi, açık.
Ek teşhis bilgilerini raporla diyor. Bunu bilmiyorum arkadaşlar ama gene de göstereyim.
Veri kullanımını sınırla, veri ve pil tasarrufu yapmak için arama kalitesi ayarlanır. Açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
Veri bildirimini, e, veriyi sınırlıyoruz. Bunu açtığımızda veri tasarrufu yapmamızı sağlıyor.
Boş görüşmelerden çık, başka kimse katılmazsa birkaç dakika sonra sizi görüşmeden çıkarır. Açma veya kapatma düğmesi, açık.
Boş görüşme, yani adı üstünde burada anlatıyor zaten. Boş görüşmelerde, yani kimsenin gelmediği bir toplantıda belli bir süre sonra bizi atıyor. Bunu hiç denememiştim. Ee, ne zaman sonra atıyor bilmiyorum.
Ek şifreleme kullan, bu cihazdan yapılan tüm görüşmelerde ek şifreleme kullanılır. Açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
Bu kendi cihazımıza özgü bir şey. İsterseniz açarsınız. Bunu açtığımızda e, toplantı oluştururken ek bir şifre istiyor. Yani şifre belirlememiz isteniyor. Onunla şifreleniyor toplantımız.
Hareket durumunu izleme özelliği etkinleştirildi. Meet sistem ayarlarında hareket algılamayı devre dışı bırakmak için dokunun, düğme.
Bunu da bilmiyorum.
Yalnızca kişiler listesindekiler beni arayabilir. Google kişilerde kayıtlı kişileriniz ve Google hizmetlerinde etkileşimde bulunduğunuz kullanıcılar. Açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
Bunu da bilmiyorum.
Kayıtlı kişiler hakkında bağlantı. Yalnızca kişiler listesindekiler beni arayabilir. Google kişilerde kayıtlı kişileriniz ve Google hizmetlerinde etkileşimde bulunduğunuz kullanıcılar.
Evet. Ee, bu arkadaşlar hatırladığım kadarıyla şu.
Açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
E, hiç kullanmadığım için. E, bunu açtığımızda kişilerimiz Google'da yedekli ise Google Kişiler diye bir bölümümüz var. Ee, ve Google servislerinde belli kişilerimiz kayıtlıysa sadece bunların toplantılarına izin veriyor. Gelen aramalara izin veriyor vesaire.
Kayıtlı kişiler hakkında bağlantı, bağlantı.
Burada detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz.
Ayarlar, geri düğmesi.
Geri diyelim.
Genel, düğme, arama eski, mesaj, bildirimler, geçmiş, düğme.
Evet, geçmiş ayarlarımız.
Geç, geçmiş, düğme, geçmişi dışa aktar, düğme.
Buradan geçmişi dışarı aktarabiliyoruz.
Otomatik sil, hiçbir zaman, düğme.
Otomatik sil belli bir süre sonra ayarladığımızda geçmişi otomatik silmesini sağlıyor. Bakalım.
Şu süreden sonra sil, baş üç ay, düğme.
üç ay, on sekiz ay, otuz altı ay ve hiçbir zaman.
on sekiz ay, düğme. otuz altı ay, düğme. Seçili, hiçbir zaman, düğme.
Ben de hiçbir zaman seçili şu an.
Geçmiş, geri düğmesi.
Geri çıkalım.
O tüm geçmişi sil, düğme. Bu ayarlarda tüm geçmişi sil, düğme.
Bakın yanında açıklamasını yapıyor.
Bu ayarlarda yapılan değişiklikler yalnızca Meet görüşmelerinde geçerli olur. Eski sürümle ilgili ayarlar için arama eski sekmesine gidin.
Gördüğünüz gibi açıklamasını da yapıyor.
Tüm geçmişi sil, düğme.
Tüm geçmişi buradan silebiliyoruz.
Tüm geçmişi sil, düğme. Ayarlar, geri.
Geri diyelim.
Get bildirimler, düğme. Mesajlaşma, düğme.
Bil, geç, bildirimler, cevapsız aramalar, açma veya kapatma düğmesi, açık.
Evet, bildirimler sekmesi, cevapsız aramalar diyor. Burada açık, bende varsayılan olarak.
Yeni özellikler, yepyeni özelliklerle ilgili gelişmelerden haberdar olun. Açma veya kapatma düğmesi, açık.
Yeni özellikleri öğrenmek için bunu açabilirsiniz. Bende varsayılan olarak açık.
Görünmemiş mesaj hatırlatıcıları, görünmemiş yeni mesajlar için hatırlatıcı alın. Açma veya kapatma düğmesi, açık.
Gördüğünüz üzere açıklamasında yaptığı üzere bir mesajı görmedik diyelim. Onunla alakalı hatırlatıcı oluşturuyor.
Görünmemiş mesaj hatırlatıcıları, görünmemiş ayarlar, ge, genel, düğme, geç, bildirimler, düğme.
Geri diyoruz.
Mesajlaşma, düğme.
Mesajlaşmaya gidelim.
Mesajları kaydet, Meet'te videolar, sesli mesajlar, fotoğraflar ve notlar kaydedilir. Açma veya kapatma düğmesi, açık.
Evet arkadaşlar, toplantı sırasında atılan mesajlar, fotoğraflar, videolar, notlar vesaire bunları e, toplantı sırasında kaydediyor. İstersek kapatırsak kaydetmiyor. Onunla alakalı bir ayar.
Mesajlar için altyazılar, metne dönüştürülmesi için sesli içeriği Google'a gönderin, içerik depolanmaz. Açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
Sesli bir mesajımız var diyelim. Bunun altyazısını e, karşı tarafa iletiyor. Yani Meet üzerinde iletiyor.
Mesajları dışa aktar, düğme.
Mesajları buradan dışarı aktarabiliyoruz.
Mesajları sil, düğme.
Mesajları sil yapabiliyoruz.
Mesajları sil, düğme. Ayarlar, geri.
Geri diyelim.
Bildirimler, düğme. Mesaj, arama eski, düğme.
Eski hesap, eski Meet uygulamasıyla alakalı.
Eski arama hesabı, düğme.
Bunları hiç kullanmadığım için gene de göstermek istiyorum.
Bit, eski arama hesabı, düğme.
Eski arama hesabı mesela girelim.
Google hesabı, arabesk rap, e-posta adresiyle Google hesabı, arama eski, geri.
Buradan bizim hesabımızı gösteriyor. Geri çıkalım.
Eski arama, bu ayarlar, eski hesabınızı kontrol eder. Bu nedir? Bağlantı. Eski arama hesabı, düğme, görüşmede, düğme.
Görüşmede diyor.
Bu ayarlar, eski hesabınızı kontrol eder. Bu nedir? Bağlantı.
Buradan detaylı bilgiyi alabilirsiniz.
Bu ayar, ayarlar, geri düğme.
Geri diyelim.
Bildirimler, mesajlar, arama eski, varsayılan uygulamalar, düğme.
Varsayılan uygulamalar mesela Google, Google Chrome ya da Safari'den girdiğinizde atıyorum. Ee, bu Meet uygulaması açılsın mı otomatik ya da açılmasın mı ya da sorsun mu? Bunun ayarlarına e, bakabiliyoruz ve çeşitli ayarlar var. Girelim.
Tarayıcı, başlık.
Yani bakın adı üstünde tarayıcı diyor.
Chrome, Google, yüklü, soluk, düğme. Google, Google, yüklü, soluk, düğme.
Bunlardan birilerini seçebiliriz.
Seçili, Safari, yüklü, soluk, düğme.
Benimkinde Safari seçiliymiş.
Varsayılan tarayıcı uygulaması, iOS ayarlarında yapılandırın, yüklü, soluk, düğme.
Bunu da seçebilirdik.
Kullanılacak uygulamayı her zaman sor, açık.
Bakın kullanacak uygulamayı her zaman sor. Bunu ben kapatırsam varsayılan da açık. Kapatırsam e, sormayacak. Mesela Safari'den Google Meet'e e, yazıp giriş yaptığımda e, sayfaya tıkladığımda direkt Meet uygulamasını açabilir.
Onun için bu ayar.
Konumunuzdan rotayı izleyin. Başlık.
Konumuzdan rota izlen diyor. Bunu da çok kullanmadım. Hatta hiç kullanmadım.
Google haritalar, Google, yüklü değil, düğme, Base, Google, yüklü değil, seçili, harita, yüklü, düğme, kullanılacak uygulamayı her zaman sor, kapalı.
Bakın burada kapalıymış. Direkt açılıyor haritalar galiba.
Takvim, başlık.
Takvim de aynı şekilde.
Google takvim, Google, yüklü, seçili, takvim, yüklü, düğme, kullanılacak uygulamayı her zaman sor, önerilen uygulamalar, başlık.
Burada bize önerilen uygulamalar indirmek ister misiniz diye soruyor.
Google dokümanlar, düğme.
Google Dokümanlar, Keeps.
Google Keep, düğme. Google haberler, düğme. Google tablolar, düğme. Google Slides'lar, düğme.
Aynı şekilde böyle devam ediyor.
Diğer ayarlar, başlık.
Diğer ayarlarda da
Sistem varsayılanlarına sıfırla, düğme.
buradan bu ayarlarla alakalı sistem ayarlarını sıfırla yapabiliyoruz arkadaşlar.
Ayarlar, geri düğmesi.
Geri diyelim.
Mesaj, arama eski, varsa, hakkında, şartlar ve gizlilik, düğme.
Burası da hakkında şartlar, sürüm bilgisi vesaire girelim.
Sürüm, iki yüz doksan altı nokta sıfır bin yetmiş iki bin seksen sekiz, düğme.
Gördüğünüz gibi sürümü söylüyor.
Lisanslar, düğme.
Lisansları gösteriyor burada.
Hizmet şartları, düğme.
Hizmet şartları, gizlilik politikası, Google kullanım kimliği vesaire.
Gizlilik politikası, düğme. Google kullanım kimliği, düğme. Google kullanım kimliği, düğme. Ayarlar, geri düğmesi.
Evet arkadaşlar, arama şey ayarlarımız bu kadar.
Hakkında, şartlar ve gizlilik, düğme. Ayarlar, başlık, Abdurrahman K- ayar, bitti, düğme.
Buradan bitti diyelim.
Diğer seçenekler, düğme.
Bir e, toplantı oluşturalım. Şuradan yeni diyerek buradaki seçenekleri görelim.
Sonra yeni, düğme. Diğer seçenekler, düğme, kapat, düğme, görüşme başlat, başlık.
Bakın görüşme başlat başlığının altına neler varmış.
Kişi arayın veya numara çevirin.
Buradan kişi arayabiliriz.
Bağlantı oluştur, düğme.
Bağlantı oluşturabiliriz.
Program, düğme.
Program, grup görüşmesi.
Grup görüşmesi, düğme. Öneriler, başlık.
Burada öneriler sunuyor bize. E, altta e, bana kişileri önermiş. E, oradan istediğiniz gibi kişileri eğer uyuyorsa oradan da seçebilirsiniz.
Metin İskender, Hakkı Alkan, Hikmet Üç, Mehmet Sayın, Mücahit Kır, Ömer Selvi, Sirri Alt Çizgi, Türk Yılmaz nokta Serkat, Umut Göçmen, Umut Tutsi, O, Mu, Mehmet, Hikmet, Hak, Metin, öneriler, grup, gör, program, düğme, bağlantı oluştur, düğme.
Gördüğünüz gibi bu şekilde bana vermiş. Biz buradan bağlantı oluştura basacağız.
Bu katılma bilgilerini, toplantıya katılmasını istediğiniz diğer kişilerle paylaşın, başlık.
Bağlantı oluştur dedim.
meet nokta google nokta com eğik çizgi N M C kısa çizgi kopyala, düğme.
Gördüğünüz gibi bağlantıyı oluşturdu. Buradan istersek kopyala yapabiliriz.
Paylaş, düğme.
Paylaş diyerek direkt klasik paylaşma menüsünü açabiliriz.
Toplantıya katıl, düğme.
Toplantıya katıl yapabiliriz direkt.
Kapat, düğme.
Kapat diyerek iptal edebiliriz.
Top paylaş, kopyala, düğme.
Biz istersek buradan
Paylaş, düğme. Pa- bu katılma bilgilerini, toplantıya katılma, kopyala, düğme.
paylaş deyip e, paylaşabiliriz.
Yeni kopyala, düğme. Yeni hızlı not, düğme. Google'da ara, düğme.
Buradan
Amazon'da ürün bul, düğme.
WhatsApp'ı seçelim.
Dosyaları, yeni hızlı, kopyala, Facebook, WhatsApp, Fire, WhatsApp, düğme. Bu katılma bilgilerini, toplantıya iptal, düğme.
Evet.
Ara, arama alanı.
Şuradan arayalım ve kendi e, yönetim grubumuza
Arama alanı, düzen, arama alanı, düzenleniyor. Ara, karakter, büyük R, büyük T, büyük T, E, E, O, K, K, N, N, O.
atalım bağlantıyı.
O, O, Teknologlar, üyeler, seçili, ileri, düğme, seçili, teknoloji, ileri, düğme.
İleri diyoruz.
H T T P S metin alanı düzenleniyor. H T T P S kime? Tek düğme. İptal. Gönder. Düğme.
Buradan göndere bastık.
Gönder. Soluk. Katılma bilgileri. Bu katılma bilgilerini toplantıya katılmasını istediğiniz diğer kişi büyük B.
Gördüğünüz gibi mesajımız gitti.
Bolu. Meet nokta Google kopyala. Düğme paylaş. Toplantıya katıl. Düğüm kapat. Düğme. Kapat.
Buradan biz öncelikle toplantıya bir katıl yapalım.
Toplantıya katıl. Düğme. Geri. Düğme.
Ve buradaki seçenekleri görelim.
Diğer işlemler. Düğme. Geri. Düğme.
Bakın öncelikle bir diğer işlemlere basalım.
Diğer işlem. Diğer işlemler. Meet.
Neler varmış?
Geri kötüye kullanım bildir. Düğme.
Kötüye kullanım bildir.
Geri bildirim gönder.
Geri bildirim ver.
Düğme. Bağlamsal menüyü kapat. Düğme.
Kapat diyor.
Geri. Düğme.
Kapatalım.
Diğer iş. N M C B H Q P V N B.
Kısa kodumuz.
Abdurrahman Kaya.
Benim ismim gözüküyor.
Kamerayı kapat. Düğme.
Buradan istersek kamerayı açıp kapatabiliyoruz. Biz şimdilik kapatalım.
Kamera kapalı. Mikrofonu kapat. Düğme.
Mikrofonu açıp kapatabiliyoruz. Kapatalım.
Mikrofon kapalı. Ekranı paylaş. Düğme.
İstersek ekranımızı burada paylaşabiliyoruz. Bakın.
Meet, ekran paylaşımı hakkında. Başlık. Ekranınızı toplantıdaki diğer kişilerle paylaşmak için bunu kullanın. Kullanıcılar, bildirimler de dahil ekranınızı bunu bir daha gösterme. İşaretli değil. Düğme.
Burada bunu bir daha gösterme istersek işaretleriz.
Geri dön. Düğme.
Geri dön.
Devam. Düğme.
Devam dersek e, ekranımızı paylaşabiliriz.
Geri dön. Düğme. Hesap ayarları, ara hesap ayarları, katıl, bu toplantının güvenliği, bu şifreleme, topla, katıl, gör, tamamlayıcı mod, ekranı, mikrofonu, ekranı paylaş, düğme, tamamlayıcı modu kullan, düğme.
Bir saniye. Evet. Tamamlayıcı modu kullan diyor. Bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Görüşmede henüz kimse yok.
Görüşmede henüz kimse yok diyor. Evet. Adı üstünde.
Katılma bilgileri, başlık.
Katılma bilgileri. Burada bağlantıyı söyleyecek bize. Ee,
Toplantı bağlantısı, meet nokta, şifreleme, başlık.
bakın. Şifreleme, bulut şifreleme.
Bu toplantının güvenliği bulut şifreleme ile sağlanıyor. Daha fazla bilgi, bağlantı, düğme.
Çünkü şifre oluşturmadık. Buradan daha fazla bilgi diyerek e, detayına ulaşabiliriz.
Katıl, düğme.
Katıl diyelim biz.
Arka kameraya geçmek, N M C kısa çizgi, N M C kısa çizgi, B H Q P kısa çizgi V, N M C kısa çizgi, arka kameraya geçmek için iki kez dokunun.
Gördüğünüz gibi hoparlörü alıp ve katıldık.
Soluk.
Burada arka kameraya geçmek için çift dokunun diyor ama soluk diyor. Çünkü biz kameramızı kapatmıştık.
Ses çıkışı, hoparlör, düğme.
Ses çıkışı hoparlör basarsak içeriye aldı. Bastığımızdan hoparlörü aldı.
Ses çıkışı, hoparlör.
Eğer kulaklık takıyorsak burada işte atıyorum Abdurrahman AirPods, Esma AirPods ya da AirPods ya da farklı bir şey ee, de diyebilir.
Görüşmedeki tek katılımcısınız. Başlık.
Görüşmedeki tek katılımcısınız diyor.
Bu toplantı bağlantısını, toplantıya katılmasını istediğiniz diğer kişilerle paylaşın.
Burada da bağlantımız gözüküyor.
Meet nokta Google, daveti paylaş.
Daveti paylaş deyip tekrar buradan paylaşma imkanımız var.
Siz, mikrofon kapalı.
Siz diyor mikrofonunuz kapalı diyor. Şöyle
Diğer işlemler düğme.
diğer işlemlere basalım. Bakalım neler varmış.
Diğer Abdur, tam ekran. Abdurrahman Kaya, siz, başlık.
Abdurrahman Kaya siz.
Tam ekran, düğme.
Ben kendimi tam ekran yapabiliyorum.
Öz görünümü simge durumuna küçültün, düğme.
Simge durumuna küçültebiliyorum.
İptal, düğme.
İptal. Burada başka birisi olsaydı onun ismini de söyleyebilirdi.
N M C kısa çizgi B H Q.
Ee, onlara da aynı şekilde işte sabitle yapabiliyoruz. Ee, tam ekran yapabiliyoruz.
Siz, davet, siz, diğer işlem, görüşmeden çık. Kamera, gö, di, siz, mikrofon kapalı. Diğer, görüşmeden çık, düğme.
Burada görüşmeden çık diyor. Buna bastığımız zaman toplantıyı bitiriyoruz.
Kamerayı aç, düğme.
Buradan tekrar kamerayı açabiliyoruz.
Mikrofonu aç, düğme.
Tıklarsak mikrofonu da açabiliyoruz.
Söz iste, düğme.
Buradan bastığımız anda söz istediniz diyor.
Söz istediniz.
İnsanlar bunun bildirimini alıyor. Ee, bir kişi katılacağı zaman, yani o katıl dediği zaman bizim önümüze direkt bildirim düşüyor arkadaşlar. Direkt onu kabul et, reddet gibisinden seçenekler çıkıyor. Onu da söyleyeyim.
Diğer işlemler, düğme.
Burada da bir diğer işlemlerimiz var.
Konuşmaya mı çalışıyorsunuz? Mikrofonunuzu açın.
Bakın bu bence bir yapay zeka aslında. Mikrofonumuz kapalı ama mikrofonunuzu açın diyor. Bizi algılıyor meğerse.
Diğer işlemler, diğer işlemler.
Diğer işlemlere basalım.
Alınan tepkiler, düğme.
Burada alınan tepkiler var. Bir, birisi bir tepki gönderdiği zaman burada görüyoruz.
Yıldızlı kalp, düğme.
Bizim atacağımız emojiler var. Bir nevi emoji diyelim buna. Tepki diyor ama.
Kabul, düğme. Parti patlangıcı, alkışlayan el, sevinç gözyaşı, ağzı açık şaşırmış, ağlayan yüz, düşünen yüz, dü, red, düğme. Etkinlikler, başkalarına ekle, düğme. Görüşmedeki mesaj, hareket halinde, ekranı paylaş, altyazıları göster, düğme. Ekranı, hareket halinde, düğme.
Evet, hareket halinde bunu bilmiyorum dediğim gibi.
Görüşmedeki mesajlar, düğme. Başkalarına ek, gör, etkin, başkaları, ek, re, etkinlikler, düğme.
Şuradan başlayalım. Etkinlikler, bunu da hiç kullanmadım.
Başkalarına ekle, düğme.
Başkalarını ekle. Buradan diğer kullanıcıları ekleyebiliyoruz.
Görüşmedeki mesajlar, düğme.
Görüşmedeki mesajlar ve mesaj yazacağımız alan.
Hareket halinde, düğme.
Hareket halinde dediğim gibi bilmiyorum.
Ekranı paylaş, düğme.
Buradan tekrar ekranı paylaşabiliyoruz.
Altyazıları göster, düğme.
Altyazıları eğer açıksa gösterebiliyoruz.
Sorun bildirin, düğme.
Sorun bildir diyor.
Kötüye kullanım bildir, düğme.
Kötüye kullanabilir.
Düzenleyen kontrolleri, düğme.
Burada bir çeviri hatası var aslında. Kontrol düzenleyicisi mi diyebilirim. O tarz bir şey aslında.
Ayarlar, düğme.
Ayrıyetten ayarlarımız var.
Ayarlar, düğme. Düzenleyen.
Şu düzenleyen kontrolleri diyor.
Bitti, düğme.
E, kişi kontrolleri dese daha iyi olur. Yani toplantı ya da düzenleyici kontrolleri dese daha iyi olur.
Düzenleyen kontrolleri, başlık.
Bakın yani toplantı sahibi ile alakalı burada.
Toplantınızın kontrolünü elinize almak için toplantı sahiplerine yönelik bu ayarları kullanın.
Gördüğünüz gibi
Toplantı moderasyonu, başlık. Toplantı sahipleri tarafından yönetilme, açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
buna bastığımız zaman toplantı sahibi tarafından yönetilme.
Katılımcıların toplantıda yapabileceği işlemleri kısıtlamanızı sağlar. Herkese izin ver, başlık. Ekran paylaşımı, soluk, açma veya kapatma düğmesi, açık.
Az önceki ayarı açtığımızda burada insanların belli başlı yapacaklarını kısıtlıyoruz. Mesela ekran paylaşmasını istemiyorsak ekran paylaşmasını kapatabiliyoruz.
Sohbet mesajı gönderimi, soluk, açma veya kapatma düğmesi, açık.
Sohbeti kapatabiliyoruz.
Mikrofonu aç, soluk, açma veya kapatma düğmesi, açık.
Mikrofonu açıp kapatabiliyoruz insanların. Yani direkt kilitleyebiliyoruz mikrofonlarını.
Kamerayı aç, soluk, açma veya kapatma düğmesi, açık.
Herkesin kamerasını kapatıp açabiliyoruz.
Tepki gönderme, soluk, açma veya kapatma düğmesi, açık.
Tepki göndermelerini istemiyorsak burada e, bu ayarı yapıyoruz. Ama dediğim gibi o yukarıdaki ayarı açmamız gerekiyor. Yoksa soluk diyor.
Toplantı erişimi, başlık.
Toplantı erişimi.
Bu ayarlar bu toplantının gelecekteki oturumları için de geçerlidir. Herkesten önce toplantı sahibi katılmalıdır. Açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
Eğer bunu açarsak önce toplantı sahibi katılıp sonra diğer kullanıcıların katılması gerekir.
Toplantı erişimi türü, güvenilir, düğme.
Toplantı erişimi türü bakalım.
Açık, kimsenin katılım izni istemesi gerekmez. Herkes telefonla katılabilir. Seçili, güvenilir, kullanıcılar, Google hesapları ile davet edilip edilmedikleri sorulmadan katılabilir. Diğer, seçili, güvenilir, açık, kimsenin katılım, toplantı erişimi, bitti, düğme.
Gördüğünüz gibi iki seçeneğimiz var. Bitti diyelim.
N M C kısa, mikrofonu aç, düğme, söz isteğini geri al, diğer işlemler, düğme.
Bakın söz isteğini geri al diyor zaten.
Söz isteğini geri al, düğme.
Başa döndük. Şöyle geri al diyelim.
Söz istemekten vazgeçtiniz. Diğer işlemler, diğer işlemler, düğme.
Burada görüşmeyi sonlandıralım arkadaşlar.
Kamerayı aç, görüşmeden çık, düğme. Meet, diğer seçenekler, düğme. Ana, Meet.
Şimdi görüşmeden çıka basıp çıktım. İsterse sihirli dokunuşla da e, buradan iki parmağımla çift dokunarak da aynı müziği nasıl e, kapatıyorsam, açıyorsam ya da görüşmeyi nasıl sonlandırıyorsam o şekilde ya da görüşmeyi nasıl açıyorsam o şekilde e, görüşmeden de ayrılabiliyoruz.
Ekran kilitli.
Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın diyorum. Hoşça kalın.